Ya ben hayatımda böyle eğlenmedim.
E bizim düğünler böyledir.
Ay pardon. Alo Kutay, ne haber? Ya Şevkat beni düğüne götürdü. Çantamdaydı telefon. Oturmadık ki hiç. Oynuyorduk. Alo. Kutay.
Sana geleceğim demedim mi? Niye beklemeden, haber vermeden gidiyorsun?
Ya öyle çıktık işte. Şevkat beni mahalle düğününe götürdü. Ya çok eğlendik, süperdi.
Senin ne işin var amele düğününde ya? Zaten rezil kepaze olduk. Herkes senin kütüğünü, deve güreşini, bu ezik şoförünü konuşuyor. Sen hala bunu...
Bir dakika. Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle? Kim ezik lan?
Ya nasıl konuşuyorsam konuşuyorum kardeşim, sana ne?
O elini indir, o elini kırarım senin ha. Artistlik yapma bana.
Tamam sakin ol Şevkat.
Bir saniye. Bir dakika ben sakinim tamam. Bu elini kolunu oynatmasın, ben sakinim.
Ya kardeşim sen bizi bir rahat bıraksana ya. Sürekli dibimizde, yanımızdasın.
Oğlum sana elini kolunu oynatma demedim mi lan? Artist misin lan sen?
Şevkat. Şevkat. Tamam sen git artık. Biz gerisini aramızda hallederiz.
Eyvallah. Sen kim ezik diyorsun lan?
Şevkat!
Kime ezik diyorsun oğlum sen?
Şevkat! Şevkat!
Tamam bırak.
Beni seviyorsan ona dokunma.
Söyleyecek başka bir şey bulamadın değil mi? Benden bu kadar. Kusura bakma, bunu yapmak zorundaydım yani. Yapmazsam gece gözüme uyku girmezdi. Kardeş sen de kusura bakma. Kendine iyi bak.